Arkadaşlar merhabalar. Barış Problemler Fasikülümüz artık sonunda resmi olarak da satışta. Şu dakikadan itibaren kitaplarınızı alabilirsiniz. Ben size bunu ta yazın duyurmuştum. Çünkü o zaman video çözümlerini yapıyordum. Kitap hazırdı ama video çözümlerini yapıp öyle baskıya verirsek daha uygun olabileceğini düşündük. Böylece siz problemler çözümleri gelecek mi gelmeyecek mi? Yetişecek mi yetişmeyecek mi? Bu sene biter mi bitmez mi muhabbetlerinin olmasını istemeyiz. Bir de burada ciddi manada problemlerde birlikte güzelce gitmemiz için evet video çözümlerine de ihtiyacınız var. Dolayısıyla bunların hepsini ben hazır ettim. En başta bunu söyleyeyim, içiniz rahat olsun ve hiç vakit kaybetmeden size bence kitabı göstereyim. Çünkü merak ettiğiniz şey artık kitabın çıkması değil, kitapta neler var durumu. İşte arkadaşlar problemler fasikülü gözünüzün önünde. Şu andan itibaren benle birlikte siz de bakabilirsiniz. Problemler fasikülü arkadaşlar ilk konudan son konuya kadar ben hepsini detaylı bir şekilde anlattım. Şurada yazıyı isterseniz yavaşça geçeyim. Bu benim yazdığım ön söz zaten. Böylece şöyle bir durdurursanız kitapta neler bulabileceğinize dair bir ön söz. Bunu ben isterseniz okumayayım vakit kaybetmemek adına. Zaten ben yazdığım için cümleleri tekrardan gözden geçirirsiniz. Neler olduğunu görürsünüz. Ben size anlatayım. Şimdi gördüğünüz gibi sayı kesir problemleriyle başlıyoruz. Yaş problemleri, hız problemleri, grafik problemleri, yüzde problemleri, kar zarar karışım, grafik problemleri, her şey var. Bir de ne var? Kişisel testler. Yani bazı hocalarımızın yazdığı ekstra böyle farklı bakış açılarından oluşan gördüğünüz gibi kişisel testler de var. Böylece kitap hani hem bizim bakış açımızdan hem de diğer değer verdiğimiz hocaların bakış açısından farklı sorular da görmeniz için oluşturulan bir son bölüm var arkadaşlar. Ona da dikkatlice bakmanızı isterim. Özellikle arkadaşlar problemlerin biliyorsunuz çok büyük bir kısmı neyden oluşuyor? Denklem kurma. Yani hocam okuyorum, anlıyorum gibi ama denklemini kuramıyorum falan oluyor ya. İşte tamamen ÖSYM formatında oluşacak şekilde arkadaşlar ÖSYM'nin diline alışıp ÖSYM'nin dilini çözebileceğiniz şekilde bir problemler fasikülü oluşturduk. Bu sayı problemlerine de en çok yeri verdik. Ve şunu göreceksiniz, bakın sayı problemleri diye geçmiyoruz. Her bir parça var burada, alt parçaya ayırdık. Her bir alt parçaya da ayrı testler hazırladık. Bakın eşit bölmeleri içeren, sonra geliyor işte yeni bir konumuz. Burada bakın bayağı bir soru var. Sonra geldi burası mesela eşitsizlik ve fark içeren ve bunların hepsi ÖSYM'nin soru formatına göre dizayn edilmiş kısımlar. Yani bodoslama sayı problemleri budur ya deyip sizin kafanızı karıştıracak ya da tek bir şey bu mu yani ama ÖSYM bize böyle sormuyor ki dedirtmekten uzak olacak şekilde gördüğünüz gibi alt parçalara ayrılmış. Mesela bakın tek bilinmeyen içeren bu şekilde yaklaşık arkadaşlar burada 16-17 bölüm vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani şöyle ilerleteyim bak hala sayı problemleri görüyor musunuz?
Hala sayı problemleri. Aslında sayı problemleri demek bile hata olur. Burası problemler. Burası problemlerin tamamı arkadaşlar. Bütün mevzuyu sonra bunun üzerine inşa ediyoruz ve soruları görüyor musunuz? Uzun metinli sorular oldukça fazla. ÖSYM çünkü biliyorsunuz 2018'den beri kelime sayısını gittikçe arttırıyor. Hatta 2023'te de istatistiklere bakabilirsiniz isterseniz. Bayağı kelime sayısı da artmış vaziyette. O yüzden bakın ne kadar fazla kelime sayısının olduğu sorularda var. Bazı sorularda biliyorsunuz 2-3 cümleden oluşuyor. O tarz sorularımız da var. Ama ÖSYM problemlerde hani yeni nesil problemler dediğimiz şekil soruları zannediliyor bazen ama tarz değişikliğine gitmesi anlatımda tarz değişikliğine gitti. Daha paragrafvari cümleler ve bu paragraftan çıkaracağınız yorumlar, aslında biz aynı zamanda paragraf çözümlemesi de yapıyoruz. Dolayısıyla metinler bunlara göre oluşturuldu. Şekilli sorularda da şunu söyleyeyim, boş şekil yok. Yani biz size bir şekil koyuyorsak aynen arkadaşlar ÖSYM'ninki gibi o şekli kullanmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, şu ilk sorulardan başlayayım bakın. Göstereyim daha doğrusu. Bakın burada şekil varsa bu şekli kullanman gerekiyor. Ya da bakın mesela bunlar boş şekiller değil. Yani tamamen bu şekli kullanarak çözüm yapman lazım. ÖSYM biliyorsunuz sade şekiller gösteriyor ve o şekillerde size bir şeyler anlatıyor. Yoksa hani diyelim hediye sorusu orada üstte hediye vermiyor. O hediye ile ilgili demek ki bir bilgin var. Ya da farklı nesneler kullanacaksa o nesnelere ona göre dizayn ediyor. Buradaki gibi uzunluk sorusu soracaksa sana bu bundan daha uzundur falan demek yerine bak böyle koyuyor. İşte arkadaşlar bu kitaptaki her bir soru sayesinde siz şunu göreceksiniz. ÖSYM bakalım nasıl soruyor. Çünkü çıkmış soruları evet görüyorsunuz. Hep de o soruları görmekten dolayı insan bir süre sonra onları ezberliyor ve bazen anlamıyor. Sadece ezberliyor. Ama bu sorular sayesinde artık siz farklı senaryolara da hazır olacaksınız. Diğer taraftan ÖSYM'nin çok fazla değindiği soru modellerini arkadaşlar burada biz de değindik. Bazı konulara aynı soru modelini değiştire değiştire farklı yerlere uyarladık. Alır gider hız probleminde sorabilir. Alır gider belki alakasız sayı probleminde sorabilir. Dolayısıyla zorlanabileceğiniz bazı sorulara da hakim olduğumuz için onları siz 3-4 konu içerisinde göreceksiniz. Mesela ÖSYM'nin çok güzel son 2-3 yılda sorduğu birden fazla bilinmeyen içeren denklem soruları var ve onlar hakikaten ilk defa gören öğrenci için zorlayıcı. Ezbere belki şu şöyle olur, bu böyle olur dersin ama hazmetmesi biraz zaman alacak sorular. Onları farklı konuların içine yerleştirdik. Bu sayede sen o soru tiplerine de alışacaksın. Yani arkadaşlar hedefimiz olabildiğince bu problemleri size fulletmeye çalışmak. Bunun için de soru dili, soru düzeyi, soruların şeklinin biraz da yani ÖSYM tarzı olması, sadece öğreticilik yetmez.
Soruların kalitesinin de o düzeyde olması lazım. Uzunluğunun, kelime sayısının ayarlanması gerekiyor. Bunlara ciddi önem verdik arkadaşlar. Dediğim gibi şekillerin her birini kullanmanız gerektiğini en baştan söyleyeyim. O yüzden tam sınav formatı dememin sebebi bu. Sebebi de bu. Ve bakın alt metin alt parçalara ayırdıktan sonra şöyle biraz ileriden de göstereyim. Bakın başka konularda da yine aynı şekilde şöyle ilerlediğimiz zaman şöyle bir açayım pardon. Bir açılsın. Evet. Bakın ilerlettiğim zaman şöyle ta ilerideki bir konuya gelelim. Kar zarar problemlerinde bakın yine şekilli soru varsa o şekilli sorularda aynı ÖSYM gibi kullanmanız gereken şeyler. Hız problemleri arkadaşlar çok önemli olduğu için hız problemlerinden ÖSYM çok güzel sorular sorduğu için orada çok güzel testler göreceksiniz. Özellikle orayı da bir açıp göstermek istiyorum. Bakın klasik model sorularımız var. Bazı sorular yalnız hem klasik model gibi görünüyor hem de aynı ÖSYM gibi. MSÜ'de vardı mesela kısa metin. Başlangıçta dersin ki ya bu soruyu herkes yapar, çözerken öyle olmuyor. İşte buralarda hem şekillerin aktif kullanılması hem yeni nesil artık hani bu navigasyon, haritaların modellenmesi, artık dümdüz çizgiler hariç haritaları üzerinden de yorumlar yapılması, bazen böyle hani S şeklinde çizilen yollar ve uzaklık kavramının görülmesi. Kısacası gördüğünüz gibi arkadaşlar her konuda tamamen sınav formatında sorular göreceksiniz. O yüzden bu kitaba bence hepinizin ihtiyacı var. Bazılarınızın hemen ihtiyacı var. Bazılarınızın da böyle hani belki bir soru bankası çözüp belki de bir konu anlatımını çok düzgün bitirdikten sonra süreç içerisinde bugün, yarın ya da daha ilerideki günler bu kitabı çözmenizi çözmenize ihtiyacınızın olduğunu düşünüyorum. Peki gelelim şimdi hem hız problemlerindeki bakın soruları da hem bir görün. Ne kadar sağlam, iyi soruların olduğunu durdurarak da görebilirsiniz aslında. Yine bakın klasik şekil ama etkin bir şekilde kullanılması gereken modeller, ÖSYM formatı şekiller, çizimlerin onlara benzemesi ve tabii ki uzun veya kısa metinli sorular. Şimdi gelelim biz bu kitabı nasıl kullanacağız peki? Konu anlatımına çalışacaksınız bir kere, orası net. Konu anlatımına çalıştıktan sonra arkadaşlar geleceksiniz mesela sayı problemleri veya hız problemleri fark etmeksizin. Her konunun başında bakın örneklerimiz var. Bunlar fragman niteliği taşıyor. Ben sana hız problemlerinde neler anlatacağım soruları bunlar. Burada arkadaşlar her birinde bazen 3, bazen 4, bazen 5 örnek fragman niteliğinde benim anlatımımın olduğu sorular var. Sonrasında arkadaşlar klasik artık tamamen ÖSYM. Bunlar da öyle de bunları ben anlatıyorum önce. Benden dinlemeni isteyeceğim bunları. Hafif durdur, sonra benden izle. Bu testlerde de kendin çözeceksin, sonra benden izleyeceksin. Yani 20 tane soruyu çöz, sonra benden bak. Ama buralarda isteğim şu, örneklerde soru soru git. Yani derste sınıftaymış gibi. Birinci soruyu çözmeye çalış, benden dinle. İkinci soruyu çözmeye çalış, benden dinle. Ama artık burada kendin uygulaman gerektiği için aman lütfen dikkat et, önce kendin çöz. En önemli uyarılarımdan bir tanesini söylüyorum. Problemleri arkadaşlar sakın önce benden dinlemeyin. Ne demek o? Metni önce sen okuyacaksın. Ben okuyunca vurgu yaparım. Sorunun bütün önemi senin zihnine yerleşir. O zaman nerenin önemli olduğunu anlarsın. Ama önce kendin okursan, kendin zihin dağarcığından geçecek şekilde cümlelere döküp anlamaya çalışıp çözersen, sonra benden metni dinlersen daha iyi olur. Bütün problemleri tek tek okudum arkadaşlar burada. Ama dediğim gibi bir kere daha uyarıyorum. Ben okuyunca değil, sen okuyup çözdükten sonra benden dinleyeceksin. Tamamen sebebi de önemli yerleri vurguladığım için tüy alırsın. Bu sefer sorunun bütün ince detaylarına vakıf olacağın için soru basit zannedersin. Ben öyle olsun istemiyorum. Bunu bir kez daha uyarmak istiyorum. Çok önemli bir detay. Her zaman da problem çalışırken böyle yapın. Bir de arkadaşlar kitaba ekstra bir kısım ekledik. Onu da göstermek istiyorum. Dijital sorular. Yani bu kitapta orta düzey ve üstü sorular var. Yani şu elinizde matbu olan kitapta siz tamamen ÖSYM formatında biraz da ÖSYM'nin düzeyinin üstünde sorular göreceksiniz. Şekillerden ve cümlelerden zaten tam sınav ayarında olduğunu görmüşsünüzdür. Burada hani öğreteceğiz diye de aşırı derecede hani ÖSYM'nin dışına çıkacak sorular olmasını istedik. Bundan dolayı soru düzeyi gerçekten kaliteli. Ve dediğim gibi buna hepinizin ihtiyacı var. Bugün ya da yarın bir tane soru bankası çözdüysen ya da bir kere konu anlatımı bitirdiysen evet bu kitaba hazırsın demektir. Bazen kolay gelir, bazen zor gelir ama aynı ÖSYM neyse işte o. Ancak buna rağmen biz şöyle yaptık. Bazı yerlerde arkadaşlar sayı, kesir, hız problemleri, yaş problemleri gibi ön testler hazırladık. Onları da göstereyim. Bunlar gördüğünüz gibi yine ÖSYM formatında sorular arkadaşlar. Ama bunlar biraz daha düzeyi aşağıda olan sorular. Hocam ben konunun öncesinde hemen sarsılmayayım, gözüm korkmasın ama sınav formatında da olsun. Hem beni üzmesin hem bir de hocam ben burada çözerken biraz mutlu olayım ve konuya giriş yaparken biraz da anlayayım, biraz da böyle motive olayım diyorsanız işte ön kısımlarda bu dijital soruları çözebilirsiniz. Bunlar yine bakın kısa metinler değil ama daha anlaması kolay. Daha böyle hani ÖSYM 12-13 problem soruyorsa 2-3 tanesi gerçekten kolay oluyor. İşte bunlar o kolaylıkta sorular arkadaşlar. Yapamadığınızda buradan kare kodu okutup çözümlere ulaşabilirsiniz. Ama bunlar biraz daha böyle konuya hazır hissedebileceğiniz düzeyde sorular. Bu sayede şunu da gidermiş oluyoruz.
Evet, ÖSYM formatında sorular çözmeniz önemli ama belki konu anlatımı çalıştın. Biraz böyle paslandı, biraz böyle eksiklerin var gibi hissettin. Hemen bodoslamada böyle girmeye korkuyorsun ÖSYM düzeyi sorulara. İşte bunlarla başlayacaksın. Bu da önemli bir detay ve avantaj. Bunlar sayesinde de hem gerçekten bakın yine düzey şeyden vazgeçmedik. Yine ÖSYM formatında olsun ama düzeyi biraz daha kolay olsun. Böylece mutlu olun, motive olun ve çalışmaya hazır gelin. Bütün isteğimiz ne? Şu problemleri düzgünce size hallettirmek. Böyle olunca da arkadaşlar kitap herkese hitap etmiş oluyor. Ben son aşamada da şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız bu kitabı alıp bir ayda çözebilir. Bazıları 40 günde çözebilir. Bazı arkadaşlarımız deneme gibi onar onar çözebilir. Bu soruların hepsi deneme formatında çözerken anlayacaksınız zaten. O yüzden ben kamp haline getireceğim ve 2 haftada bitireceğim derdinizin olmasına gerek yok. Bu kitaptaki soru kalitesi gerçekten yüksek olduğu için arkadaşlar ben sindire sindire gitmenizi tavsiye ederim. Yani bugün 10 tane çözeceğim diyebilirsiniz ama bugün 100 tanesini birden bitireceğim ben olsam demem. Çünkü bu kalitede, bu düzeyde sorular her zaman bulamayabilirsiniz. Fasikül haline getirmek, problem fasikülü haline getirmek bunları o kadar kolay değil. Bir sefer yapılmış sağlam bir çalışma olduğu için bir anda tüketmeniz sonrasında bu kalitede soru bulmanızı biraz zorlaştırabilir. Ben o yüzden böyle zamana yaymayı, bunları daha mantıklı görüyorum ama abartıp da yani 7 ay değil tabii ki. Yani burada süreyi size bırakıyorum ama ben olsam bunu 2 haftada temizlemem. Yani biraz o soru kalitesi ve heba etmeme açısından önemli görüyorum. Ancak şunu diyorsanız, ben hocam problemlerde aşırı iyiyim. Ben her şeyi yaptım zaten. 3-4 tane zaten soru bankası çözmüşüm. Fasikül çözmüşüm. Ben alacağım bunu kamp halinde 2 haftada bitireceğim. Tamam, siz bilirsiniz. Ama onun haricinde hiç dert etmeyin. 40 gün, 50 gün bence bu kitap için ideal gibi geliyor bana. Ben kendim de çözünce 40 gün daha mantıklı gibi geldi. İsteyen ama bunu 2 ayda da bitirebilir. Sıra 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 gidin. Bir oradan bir oradan bence çözmeyin. Çünkü kitabın arkadaşlar bir akışı var. Biz size sayı problemlerinden ta en sonki problemlere kadar bir tarz oluşturmuş olduk ve o başlıklar da ona göre hazırlandı. Hocam benim hız problemlerim kötü, oradan başlayayım bence demeyin. Bu kitap onu hak etmiyor yani. Sizin burada iyi bir iş çıkarmanız için detaylı bir şekilde analiz edildiği için bunların hepsi benim sizden isteğim sıralı gitmeniz. İyi de olsanız kötü de olsanız sıralı gidin lütfen. Sırayı bozmazsanız o formata alıştığınız zaman kitap ilerledikçe daha iyi yapabildiğinizi ve ÖSYM tarzına alışabildiğinizi göreceksiniz. Artık bu şekilde arkadaşlar en son bir de şeyi de göstereyim, kişisel testleri.
Farklı hocalarımızın farklı bakış açılarıyla sundukları sorular arkadaşlar bunlar da. Sonda hem onların bize bir verdiği değer hem de size verdiği değeri gösteriyor bunlar. Gerçekten bunlar alanında değerli hocalar. Bunların da soru modellerini görmek sizin için ekstra böyle kitaba bir güzellik olarak katmış olacak. Size de fayda sağlayacağını düşünüyorum açıkçası. Bunu da böyle söylemiş olayım. Özetlersek kitap herkes için, bazı öğrencilerimiz için hani biraz daha hocam ilerleyeceğim diyenler için dijital sorularla destekleniyor. Sonrasında da ÖSYM neyse o, ama her senaryoya hazırlıklı olmak için ÖSYM'nin de düzeyinin üstünde olan sorular var. Boş soru kesinlikle yok. Boş şekil kesinlikle yok. Ben zaten şekilleri ve sayfaları görünce de sizin hevesleneceğinizi düşünüyorum. Benim heveslendiğim gibi. İnşallah faydalı olacağına inanıyorum. Faydalı olması için de soruları tek tek önce siz çözeceksiniz, sonra benden çözeceksiniz. Bu sonuçta bir soru bankası arkadaşlar. Ama tamamen deneme formatında sorulardan oluşan ve sizin ya ÖSYM kalitesinde problemlere ihtiyacım var hocam. Ben nasıl bunu oluşturacağım, nasıl bulacağım? Sürekli deneme mi çözeceğim? Denemelerde bile bazen o kadar iyi olmayabiliyor. Sıkıntınızı giderecek. Çünkü 800 tane bu kadar kaliteli sorunun bir araya getirilmesi evet ciddi hakikaten canımızı çıkarmış oldu. Benim sadece çözümler arkadaşlar 40 gün sürdü. Bu inanılmaz bir durum çünkü. Yani 800 küsür soru, 200 sayfa normalde toplasanız 20 günde falan halledilebilir. Ama acayip zaman aldı sadece çözüm bile. Hazırlık aşamasının başlangıcından son aşamasına kadar dahil olduğum için sürecin ne kadar çileli olduğunu biliyorum. Ama bu çilenin de size çok olumlu yansıyacağına dair ümidim çok yüksek. Bundan sonra arkadaşlar açıklamaya bıraktığım veya sabit linke sabit yoruma bıraktığım linklerden kitaplarınızı alabilirsiniz. Faydalı olmasını diliyorum. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.